Pilot önünde garip ve korkutucu bir şey gördüğü anda bir sonraki saniye çarpışma gerçekleşti ve uçağın her iki motoru da patlayarak durdu. Pilot defalarca motorları yeniden çalıştırmaya çalıştı ancak hiçbir sonuç alamadı. Uçakta oturan 155 yolcunun bu tehlikeli durumdan haberi yoktu. Kabin memuru yolcuları sakinleştirmeye çalışıyor, sadece kuvvetli rüzgarlara yakalandıklarını söylüyordu. Yardımcı pilot hemen acil durum kontrol listesini çıkardı ve her iki motorun da durması halinde yapılacaklar kısmına bakmaya başladı. Pilot ise derhal yer kontrol kulesiyle iletişime geçti ve yardım istedi. Kontrol merkezi durumu öğrenir öğrenmez 10.549 numaralı uçuştan derhal geri dönmesini talep etti. Bir süre sonra motorların yeniden çalışmasını sağlayabilecek bir yöntem buldular. Ancak pilotların tüm çabalarına rağmen motorlar çalışmadı. Uçak hızla irtifa kaybediyordu ve altlarında büyük bir şehir vardı. Kaptan pilot Sully artık havalimanına ulaşmanın mümkün olmadığını anladı. Çok az zamanı kalmıştı ve doğru kararı hemen vermesi gerekiyordu. Tek seçenek uçağı nehrin üzerine indirmekti. Ancak uçağın gövdesi ya da kanadı suya önce temas ederse uçak birkaç saniye içinde parçalara ayrılabilirdi. Bu yüzden yer kontrol sürekli yakındaki havalimanına inmeyi deneyin diye uyarı geçiyordu. Fakat Sully artık havalimanına ulaşacak zaman kalmadığını biliyordu. Kısa bir süre sonra uçağın radardaki sinyali kayboldu. Uçak artık yerden sadece 500 metre yükseklikteydi. Pilot hemen kabine acil iniş uyarısı gönderdi. Kabin memurları yolculara koltuk pozisyonlarını nasıl almaları gerektiğini ve iniş darbesine karşı nasıl hazırlanacaklarını anlattı. Herkes hazır olduğunda pilot kumandaları sıkıca kavradı ve tüm tecrübesiyle uçağı kontrol altında tutmaya çalıştı. Ve sonra Kaptan Sully'nin olağanüstü pilotaj becerisi sayesinde uçak Hudson Nehri'ne mükemmel bir dengeyle indi. Uçağın yapısı sağlam kalmıştı ancak tehlike henüz tamamen bitmemişti. Çok soğuk su hızla kabinin içine dolmaya başladı. Kaptan Sully bizzat kabine girip tüm yolculara can yeleklerini giymelerini söyledi. Herkes hemen dışarı çıkmalı dedi. Kabin memurları acil çıkış kapılarını açtı ve kaydırakları şişirdi. Bazı yolcular pencerelerden çıkarak doğrudan kanadın üzerine tırmandı. Hem yolcular hem de mürettebat sakin bir şekilde sırayla uçaktan tahliye edildi. Ancak dışarıda hava oldukça soğuktu. Yakındaki kurtarma ekipleri onları fark etti ve yavaş yavaş herkes sudan çıkarıldı. Kabin görevlileri herkesin güvenli olduğundan emin olana kadar içeride kaldılar ve son çıkanlar onlar oldu. O sırada kabin içi suyla yaklaşık 1 metre dolmuştu.